Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün vlog videosu çekiyoruz. Şu an saat 7, uyandım. Kardiyoya gideceğim. Şimdi kahvemizi hazırlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz antrenmandan önce vazgeçilmez içeceğim, yani yağ yakıcılar kullanmaktansa kahveyi tercih ediyorum. Kafeinimizi alıyoruz, C vitaminimizi de içiyoruz ve kardiyo başlayacak birazdan. Arkadaşlar bugün akşam ağırlık antrenmanına da gideceğim. Yani bu videonun içerisine sizlere göğüs antrenmanı da sığdıracağım. Güzel bir göğüs antrenmanı da çıkaracağız. Onu da paylaşacağım sizlerle. Çok fazla geç kalmayalım. Görüşmek üzere.
Feeling me, baby. Give it up. This could be something.
Arkadaşlar kahvemi içerken bilgisayarda takılıyorum ya da televizyonda YouTube'a giriyorum, bir şeyler izliyorum. Burada bir antrenman buldum. Büyümeyen kollar için efsane kol antrenmanı. Ben deneyeceğim arkadaşlar. Bence siz de deneyin. Geç kalmadan videoya girin. İzleyin arkadaşlar. Daha sonradan geri dönüşlerinizi de bekliyorum yorumlarda. Şimdi ben hem video izleyeyim hem kahvemi içeyim. Görüşmek üzere.
Ain't enough. Leaves falling down. See
Arkadaşlar tabii bu saatte kimse olmuyor salonda. Salonu biz açıyoruz diyebilirim. Şimdi bisiklet yapacağız.
me around. Feeling me, baby. Give it up. This could be something. Ain't enough. Feeling me, baby. Give it up. This could be something. Ain't enough.
Arkadaşlar, kardiyo sonrası markete uğradım. Yumurtamızı aldık. Kahvaltı vakti. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Yumurta, yulaf, avokado, ıspanak, bir de muzum var. Kahvaltımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. 5-10 dakika dinlendim. Şimdi yine yemek yapacağız. Gün içerisinde yediğim diğer öğünlerimi sabah erkenden hazırlıyorum. Kahvaltıdan sonra ki zamanında yiyebileyim. Şimdi ilk olarak ikinci öğünümü hazırlayacağım. Daha sonradan diğer öğünlerimi de hazırlayıp saklama kaplarına alacağım. Böylelikle beni kolaylaştırmış oluyor. Şimdi hazırlayalım.
This could be something.
Arkadaşlar ikinci öğünümüz hazır. Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar bu öğünde kıyma, brokoli ve elma.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Öğle saatleri gibi işte sahile geldim. Emirgan sahiline. Bu saatlerde çok güzel oluyor buralar. Hem boş oluyor. Maskemi taktım geldim, yürüyüşümü yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık hem sabah kardiyosuna ek böyle bir gün içerisinde yürüme. Çünkü hafta sonu güzel olur diye düşündüm. Arkadaşlar manzara efsane zaten. Burayı bilen bilir. Muhteşem. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat civarında yürüyeceğim. Online derslerim var sonrasında zaten. Evde online derslerime girerim. Şöyle yaklaşalım biraz. Arkadaşlar şu an online dersteyim. Yaklaşık 1,5 saattir ders dinliyorum. Biraz daha var. Ders dinleyeceğim yine. Bir saat falan. Arkadaşlar birazdan görüşmek üzere. Ben şimdi ders dinleyeceğim. Daha sonra öğünümü yerken bir daha videoyu başlatacağım. Hem ders dinleyeceğiz hem yemeğimizi yiyeceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar antrenman saati geldi. Kahvemizi hazırlıyoruz. Arkadaşlar dersten sonra öğünümü yedim ve uyumuşum. O yüzden sizlere video çekemedim. Sabah C vitamininin yarısını içmiştim. Diğer yarısını az önce içtim.
Suyumuz da burada. Antrenmanda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, antrenman sisteminden bahsedeyim biraz sizlere. Toplamda 4 hareket yaptım. Bugün çok yoruldum. O yüzden antrenmanımı aşırı kısa tutmak istedim. Şiddetli olsun istedim ve kısa olsun istedim. Hareket sayımı da azalttım. Normalde 5 hareket yapıyorum. Birinci hareketim Smith Machine Incline Press, yani üst göğüs bench press diyebiliriz. Birinci hareket bununla başladım arkadaşlar. Toplamda 6 set yaptım. Ağırlığı artırdım. Tekrarı düşürdüm, yani piramit sistem diyoruz buna. Bu şekilde bu hareketimi bitirdim. Arkadaşlar, ikinci hareketim Incline Dumbbell Fly. Çok sevdiğim bir egzersiz. Her antrenmanımda dumbbell fly bulunduruyorum. Ya incline sehpada yapıyorum ya da sehpayı düz hale getirip normal dumbbell fly'ımı gerçekleştiriyorum. Toplamda 4 set yaptım bunu arkadaşlar.
Son setimde hatırlıyorsunuz önceki videomdan drop set uyguladım arkadaşlar. Dumbbell fly hareketimin son setinde drop. Ağırlığı düşürdüm ve çıkarabildiğim tekrar çıkardım. Şimdi bir sonraki hareketime geçiyorum. Üçüncü hareketteyiz. Bu hareketimizin adı Dumbbell Bench Press. Arkadaşlar çok sevdiğim bir hareket bu da. Temel bir egzersiz. Bu hareketi 4 set yapıyorum arkadaşlar. Piramit sistemi uyguluyorum. Kiloyu artırıyorum. Tekrar düşürüyorum. Bazen tekrar düşmeyebilir. O tamamen o hissiyata bağlı bir durum. Hani 12, 18, 8 diye bir kesin bir çizgi yoktur. Benim açımdan öyle. Bu sistemde arkadaşlar hareketi bitiriyorum.
Dördüncü harekete geldik arkadaşlar. Hareketimizin adı Cable Crossover. Bunda da 4 set piramit sistem şeklinde arkadaşlar bitiriyorum. Normalde göğüs antrenmanımı 5 hareket yapıyorum arkadaşlar. Fakat bugün ayrıyeten bir yoruldum videoda çekeyim derken. Çok enerjim kalmadı aslında antrenmana. O yüzden dinlenme sürelerini çok kısa tuttum ve 4 harekette şiddetli bir şekilde antrenmanı bitirdim. Antrenmanım bu şekildeydi. Normalde 5. hareket ne ekliyordun diye soracak olursanız, eğer salonunuzda dips varsa arkadaşlar vücut ağırlığıyla dips yapmanızı kesinlikle şiddetle öneriyorum. Muhteşem bir bitiren hareket yani, çok iyi. Onun dışında dumbbell alt göğüs olabilir. Cable'da yine alt göğüs yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Bitirişi buradan yapıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Lütfen videoyu beğenin. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok ana sayfaya düşerim. O kadar çok kitleye, insanlara ulaşırım. Ve abone olursanız aynı şekilde kanalımızın büyümesi açısından bunlar çok önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Vaktinizi çaldım. Herkese iyi akşamlar.